Sezon dörtten sonra radar kısmına şöyle bir kısım ekleniyor. Kara borsa ödülü olarak. Kara borsa sandığından en iyi ödülü alabilmeniz için bu kısmı açarken video kaydı başlatmanız gerekiyor. Şimdi burada kutu seçmeniz gerekecek. Burada gördüğünüz üzere iki mor ve bir sarı kutu var. Çok önemli bir ödül değil. Fakat sarı kutuyu almak istiyorsanız video kaydı başlatıyorsunuz. Ve e, kutuyu seçmeden önce e, video kaydını açıp yavaşlatarak izliyorsunuz ve kutuyu bulmaya çalışıyorsunuz. Bu şekilde göstereyim. Bu kısımda benim de videoyu durdurmam gerekiyor. Videoyu tekrar sizinle birlikte izleyip ne şekilde bulduğumu göstereceğim. Bu kısımda videoyu sıfır nokta yirmi beş ayarladım ve buradan yavaş yavaş sizle beraber izleyeceğim. İlk başladığım kısma gelmek istiyorum. Mouse'unuzun ucuyla ya da parmağınızla takip edebilirsiniz. Şu an en sağa geçtiğini görebiliyorum ve oyun ekranından doğru mu, doğru olup olmadığını göstereceğim. Gördüğünüz üzere sarıyı seçebildik. Çok yüksek bir ödül değil. Sadece bir evrensel silah parçası ve kahraman işe alım bileti verdi. Eğer uğraşıp alırım diyorsanız bu şekilde alabilirsiniz.